dokuz yüz seksen dörtte bölücü terör örgütü P K K ilk eylemini yaparak bu terör faaliyetlerini başlatmıştı. Sizler de bölge insanı olarak bu terörden o zamandan bu zamana kadar bir mağduriyet yaşadınız. Geçtiğimiz Ekim ayında Genel Başkanımız bu kırk yıldır ülkemizin başına bela olan terör belasını sona erdirebilmek için bir terörsüz Türkiye çağrısı yaptı. Bu çağrıyı yaparken de biraz önceki ifade ettiğim gibi herhangi bir oy hesabı yapmadı. Hatta belli kesimlerde Milliyetçi Hareket Partisi'nin de oylarının düşeceğini bilerek bu çağrıyı yaptı. Geldiğimiz noktada Sayın Genel Başkanımızın çağrısıyla beraber terörist başı Öcalan da P K K terör örgütünü kayıtsız şartsız feshetme yönünde bir çağrıda bulundu. İnşallah bu ayın sonunda da tamamıyla bu P K K silahlarını bırakıp Türk adaletine teslim olacak ve ülke gündeminden bu P K K terör örgütü tamamıyla çıkacak. Belki diyeceksiniz ki Allah'a şükürler olsun, zaten dört beş yıldan beri kolluk güçlerimizin üstün gayretiyle, gelişen teknolojimizle, İHA'larımızla, SİHA'larımızla zaten ülke sınırları içerisinde bunlara göz açtırılmıyordu. Biraz önce Suriye'den bahsettim. Suriye, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin güvenliğinin sağlanmasında bir kapıdır. Ülkemizin sınırları Edirne'den başlayıp Kars'ta bitmiyor. Bizim bu coğrafyamızın, ülkemizin güvende olması için bizlerin Balkanlarda, Kafkaslar'da, Orta Doğu'da güçlü olmamız gerekiyor. Bildiğiniz üzere